20. sözün ikinci makamı. Mucizat-ı Enbiya yüzünde parlayan bir lemay-ı icaz-ı Kur'an. Ahirdeki iki sual ve iki cevaba dikkat et. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ ratbin ve lâ yâbisin illâ fî kitâbin mubîn. 14 sene evvel, şimdi 30 seneden geçti, şu ayetin bir sırrına dair İşaratul İcaz namındaki tefsirimde Arabiyül İbare bir bahis yazmıştım. Şimdi arzuları bence ehemmiyetli olan iki kardeşim o bahse dair Türkçe olarak bir parça izah istediler. Ben de Cenab-ı Hakk'ın tevfikine itimaden ve Kur'an'ın feyzine istinaden diyorum ki, bir kavle göre Kitab-ı Mübin Kur'an'dan ibarettir. Yaş ve kuru her şey içinde bulunduğunu şu ayet-i kerime beyan ediyor. Öyle mi? Evet, her şey içinde bulunur. Fakat herkes her şeyi içinde göremez. Zira muhtelif derecelerde bulunur. Bazen çekirdekleri, bazen nüveleri, bazen icmalleri, bazen düsturları, bazen alametleri, ya sarahaten, ya işareten, ya remzen, ya ibhamen, ya ihtar tarzında bulunurlar. Fakat ihtiyaca göre ve maksadı Kur'an'a münasip bir tarzda ve iktizai makam münasebetinde şu tarzların birisiyle ifade ediliyor. Ez cümle, beşerin sanat ve fen cihetindeki terakkiyatlarının neticesi olan havarik-ı sanat ve garayib-i fen olarak tayyare, elektrik, şimendifer, telgraf gibi şeyler vücuda gelmiş ve beşerin hayat-ı maddiyesinde en büyük mevkiyi almışlar. Elbette umum nevi beşere hitap eden Kur'an-ı Hakim şunları mühmel bırakmaz. Evet, bırakmamış. İki cihet ile onlara da işaret etmiştir. Birinci cihet, Mucizat-ı Enbiya suretiyle. İkinci kısım şudur ki, bazı hadisat-ı tarihiye suretinde işaret eder. Ez cümle, Kutile ashabul uhdud en-nâri zâtil vekûd, izhum aleyhâ qu'ud ve hum alâ mâ yef'alûne bil mu'minîne şuhûd. Ve mâ nekamû minhum illâ en yu'minû billâhil azîzil hamîd. Keza, fil fulkil meşhûn ve halaknâ lehum min mislihi mâ yerkebûn gibi ayetlerle şimendifere işaret ettiği gibi, Haşiye 1, şu cümle işaret ediyor ki şimendiferdir. Alem-i İslam'ı esaret altına almıştır. Kafirler onunla İslam'ı mağlup etmiştir. Allahu nuru semavati vel ard, meselu nurihi kemişkatin fiha misbah, el misbahu fi zücace, ez zücacetu keenneha kevkebun durriyyun yuqadu min şeceretin mübareketin zeytune, la şarkiyyetin ve la garbiyye, yekâdu zeytuha yudî'u velev lem temseshu nar, nurun ala nur, yehdillahu li nurihi men yeşâ. Ayeti pek çok envara, esrara işaretle beraber elektriğe dahi remzediyor. Haşiye 2.
Yekâdu zeytuhâ yudî'u velev lem temseshu nâr nurun alâ nur cümlesi o remzi ışıklandırıyor. Şu ikinci kısım hem çok zatlar onlarla uğraştığından, hem çok dikkat ve izaha muhtaç olduğundan ve hem çok olduğundan şimdilik şimendifer ve elektriğe işaret eden şu ayetlerle iktifa edip o kapıyı açmayacağım. Birinci kısım ise Mucizat-ı Enbiya suretinde işaret ediyor. Biz dahi o kısımdan bazı numuneleri misal olarak zikredeceğiz. Mukaddeme. İşte Kur'an-ı Hakim, enbiyaları insanın cemaatlerine terakkiyat-ı maneviye cihetinde birer piştar ve imam gönderdiği gibi, yine insanların terakkiyat-ı maddiye suretinde dahi o enbiyanın her birisinin eline bazı harikalar verip, yine o insanlara birer ustabaşı ve üstad etmiştir. Onlara mutlak olarak ittiba emrediyor. İşte enbiyaların manevi kemalatını bahsetmekle insanları onlardan istifadeye teşvik ettiği gibi, mucizatlarından bahis dahi onların nazirelerine yetişmeye ve taklitlerini yapmaya bir teşviki işmam ediyor. Hatta denilebilir ki, manevi kemalat gibi maddi kemalatı ve harikaları dahi en evvel mucize eli nevi beşere hediye etmiştir. İşte Hazreti Nuh'un aleyhisselam bir mucizesi olan sefine ve Hazreti Yusuf'un aleyhisselam bir mucizesi olan saati en evvel beşere hediye eden desti mucizedir. Bu hakikate latif bir işarettir ki, sanatkarların ekseri her bir sanatta birer peygamberi pir ittihaz ediyor. Mesela gemiciler Hazreti Nuh'u aleyhisselam, saatçiler Hazreti Yusuf'u aleyhisselam, terziler Hazreti İdris'i aleyhisselam. Evet, madem Kur'an'ın her bir ayeti çok vücuh-u irşadi ve müteaddit cihat-ı hidayeti olduğunu ehli tahkik ve ilmi belagat ittifak etmişler. Öyleyse Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın en parlak ayetleri olan Mucizat-ı Enbiya ayetleri birer hikaye-i tarihiye olarak değil, belki onlar çok mani-i irşadiyeyi tazammun ediyorlar. Evet, Mucizat-ı Enbiya'yı zikretmesiyle fen ve sanat-ı beşeriyenin nihayet hududunu çiziyor. En ileri gayatına parmak basıyor. En nihayet hedeflerini tayin ediyor. Beşerin arkasına desti teşviki vurup o gayeye sevk ediyor. Zamanı mazi, zamanı müstakbel tohumlarının mahzeni ve şuunatının aynesi olduğu gibi, müstakbel dahi mazinin tarlası ve ahvalinin aynesidir. Şimdi misal olarak o çok vasi menbadan yalnız birkaç numunelerini beyan edeceğiz.
Mesela Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın bir mucizesi olarak teshir havayı beyan eden ve li Süleymana riha guduha şehrun ve revahuha şehr ayeti, Hazreti Süleyman bir günde havada tayaran ile 2 aylık bir mesafeyi kat etmiştir der. İşte bunda işaret ediyor ki, beşere yol açıktır ki havada böyle bir mesafeyi kat etsin. Öyleyse ey beşer, madem sana yol açıktır, bu mertebeye yetiş ve yanaş. Cenab-ı Hak şu ayetin lisanıyla manen diyor: Ey insan! Bir abdim hevai nefsini terk ettiği için havaya bindirdim. Siz de nefsin tembelliğini bırakıp bazı kavanin adetimden güzelce istifade etseniz, siz de binebilirsiniz. Hem Hazreti Musa Aleyhisselam'ın bir mucizesini beyan eden فَقُلْ نَضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرْ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا ila ahir. Bu ayet işaret ediyor ki, zemin tahtında gizli olan rahmet hazinelerinden basit aletlerle istifade edilebilir. Hatta taş gibi bir sert yerde bir asa ile ab-ı hayat celbedilebilir. İşte şu ayet bu manayla beşere der ki, rahmetin en latif feyzi olan ab-ı hayatı bir asa ile bulabilirsiniz. Öyleyse haydi çalış bul. Cenab-ı Hak şu ayetin lisan remziyle manen diyor ki, ey insan! Madem bana itimat eden bir abdimin eline öyle bir asa veriyorum ki, her istediği yerde ab-ı hayatı onunla çeker. Sen de benim kavanin rahmetime istinad etsen, şöyle ona benzer veyahut ona yakın bir aleti elde edebilirsin. Haydi et. İşte beşer terakkiyatının mühimlerinden birisi, bir aletin icadıdır ki, ekser yerlerde vurulduğu vakit suyu fışkırtıyor. Şu ayet ondan daha ileri nihayat ve gayat hududunu çizmiştir. Nasıl ki evvelki ayet, şimdiki hali hazır tayyareden çok ileri nihayetlerinin noktalarını tayin etmiştir. Hem mesela Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bir mucizesine dair ve ubri'ul ekmehe vel ebrasa ve uhyil mevta biiznillah. Kur'an, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nasıl ahlak-ı ulviyesine ittiba beşeri sarihan teşvik eder, öyle de şu elindeki sanat-ı aliyeye ve tıbb-ı Rabbaniye remzen tergib ediyor. İşte şu ayet işaret ediyor ki, en müzmin dertlere dahi derman bulunabilir. Öyleyse ey insan ve ey musibetzede beni Adem, meyus olmayınız. Her dert ne olursa olsun dermanı mümkündür. Arayınız bulunuz. Hatta ölüme de muvakkat bir hayat rengi vermek mümkündür.
Cenab-ı Hak şu ayetin lisan-ı işaretiyle manen diyor ki, ey insan! Benim için dünyayı terk eden bir abdime iki hediye verdim. Biri manevi dertlerin dermanı, biri de maddi dertlerin ilacı. İşte ölmüş kalpler nur-u hidayetle diriliyor. Ölmüş gibi hastalardaki onun nefesiyle ve ilacıyla şifa buluyor. Sen de benim eczane-i hikmetimde her derdine deva bulabilirsin. Çalış bul. Elbette ararsan bulursun. İşte beşerin tıp cihetindeki şimdiki terakkiyatından çok ilerideki hududunu şu ayet çiziyor ve ona işaret ediyor ve teşvik yapıyor. Hem mesela Hazreti Davud Aleyhisselam hakkında ve elennâ lehul hadid ve âteynâhu'l hikmete ve faslal hitab. Hazreti Süleyman Aleyhisselam hakkında ve eselnâ lehu aynel gıdr ayetleri işaret ediyorlar ki, telyin-i hadid en büyük bir nimet-i ilahiyedir ki, büyük bir peygamberinin fazlını onunla gösteriyor. Evet, telyin-i hadid, yani demiri hamur gibi yumuşatmak ve nühası eritmek ve madenleri bulmak, çıkarmak, bütün maddi sanayi beşeriyenin aslı ve anasıdır ve esası ve madenidir. İşte şu ayet işaret ediyor ki, büyük bir Resul'e, büyük bir halife-i zemine, büyük bir mucize suretinde büyük bir nimet olarak telyin-i hadittir. Ve demiri hamur gibi yumuşatmak ve tel gibi inceltmek ve bakırı eritmekle ekser sanayi umumiyeye medar olmaktır. Madem bir Resul'e hem halife yani hem manevi hem maddi bir hakime lisanına hikmet ve eline sanat vermiş, lisanındaki hikmete sarihan teşvik eder, elbette elindeki sanatadaki tergip işareti var. Cenab-ı Hak şu ayetin lisan-ı işaretiyle manen diyor: Ey beni Adem! Evamir-i teklifiyeme itaat eden bir abdimin lisanına ve kalbine öyle bir hikmet verdim ki, her şeyi kemal-i vuzuh ile fasledip hakikatini gösteriyor. Ve eline de öyle bir sanat verdim ki, elinde bal mumu gibi demiri her şekle çevirir. Halifelik ve padişahlığına mühim kuvvet elde eder. Madem bu mümkündür, veriliyor, hem ehemmiyetlidir, hem hayat-ı içtimaiyenizde ona çok muhtaçsınız. Siz de evamir-i tekviniyeme itaat etseniz, o hikmet ve o sanat size de verilebilir. Mürûr-u zamanla yetişir ve yanaşabilirsiniz. İşte beşerin sanat cihetinde en ileri gitmesi ve maddi kuvvet cihetinde en mühim iktidar elde etmesi, telyin-i hadid iledir ve izabe-i nühas iledir. Ayette nühas, gıtr ile tabir edilmiş. Şu ayetler, umum nevi beşerin nazarını şu hakikata çeviriyor ve şu hakikatin ne kadar ehemmiyetli olduğunu takdir etmeyen eski zaman insanlarına ve şimdiki tembellerine şiddetle ihtar ediyor.
Hem mesela Hazreti Süleyman aleyhisselam taht-ı Belkıs'ı yanına celbetmek için vezirlerinden bir alimi ilmi celp dedi. Gözünüzü açıp kapayıncaya kadar sizin yanınızda o tahtı hazır ederim olan hadise-i harikaya delalet eden şu ayet. قَالَ الَّذ۪ي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ اَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ اَنْ يَرْتَدَّ اِلَيْكَ دَرْفُكَ فَلَمَّا رَآهُ مُسْتَقِرًّا عِنْدَهُ اِلَى آخِرٍ İşaret ediyor ki, uzak mesafelerden eşyayı aynen veya sureten ihzar etmek mümkündür. Hem vakidir ki, risaletiyle beraber saltanatla müşerref olan Hazreti Süleyman aleyhisselam, hem masumiyetine hem de adaletine medar olmak için pek geniş olan aktar memleketine bizzat zahmetsiz muttali olmak ve raiyetinin ahvalini görmek ve dertlerini işitmek bir mucize suretinde Cenab-ı Hak ihsan etmiştir. Demek Cenab-ı Hakk'a itimat edip Süleyman Aleyhisselam'ın lisan-ı ismetiyle istediği gibi o da lisan-ı istidadıyla Cenab-ı Hak'tan istese ve kavanin-i adetine ve inayetine tevfik hareket etse, ona dünya bir şehir hükmüne geçebilir. Demek Taht-ı Belkıs Yemen'deyken Şam'da aynıyla veyahut suretiyle hazır olmuştur, görülmüştür. Elbette taht etrafındaki adamların suretleriyle beraber sesleri de işitilmiştir. İşte uzak mesafede celbi surete ve savta haşmetli bir surette işaret ediyor ve manen diyor: Ey ehli saltanat! Adalet-i taamme yapmak isterseniz, Süleymanvari ruy zemini etrafıyla görmeye ve anlamaya çalışınız. Çünkü bir hakim-i adalet pişe, bir padişah-ı raiyetperver, aktar memleketine her istediği vakit muttali olmak derecesine çıkmakla mesuliyeti maneviyeden kurtulur veya tam adalet yapabilir. Cenab-ı Hak şu ayetin lisan remziyle manen diyor ki, Ey beni Adem! Bir abdime geniş bir mülk ve o geniş mülkünde adalet taamme yapmak için ahval ve vukuat-ı zemine bizzat ıttila veriyorum. Ve madem her bir insana fıtraten zemine bir halife olmak kabiliyetini vermişim, elbette o kabiliyete göre ruy zemini görecek ve bakacak, anlayacak istidadını dahi vermesini hikmetim iktiza ettiğinden vermişim. Şahsen o noktaya yetişmezse de nev'en yetişebilir. Maddeten erişemezse de ehli velayet misüllü manen erişebilir. Öyleyse şu azim nimetten istifade edebilirsiniz. Haydi göreyim sizi. Vazife-i ubudiyetinizi unutmamak şartıyla öyle çalışınız ki, ruy zemini, her tarafı her birinize görülen ve her köşesindeki sesleri size işittiren bir bahçeye çeviriniz.
Huvellezî ceale lekumul arda zelûlen femşû fî menâkibiha ve kulû mir rızkıhi ve ileyhin nuşurdaki Ferman-ı Rahmani'yi dinleyiniz. İşte beşerin nazik sanatlarından olan celb-i suret ve savtların çok ilerisindeki nihayet hududunu şu ayet remzen gösteriyor ve teşviki işmam ediyor. Hem mesela yine Hazreti Süleyman aleyhisselam cin ve şeytanları ve ervah-ı habiseyi teshir edip şerlerini men ve umur-u nafiyada istihdam etmeyi ifade eden şu ayetler mukarranine fil asfat ilâ ahir ve mineşşeyatîni men yegûsûne lehu ve ya'melûne amelen dûne zâlik ila ahir ayetiyle diyor ki, yerin insandan sonra zişur olarak en mühim sekinesi olan cin, insana hizmetkar olabilir. Onlarla temas edilebilir. Şeytanlar da düşmanlığı bırakmaya mecbur olup, ister istemez hizmet edebilirler ki, Cenab-ı Hakk'ın evamirine musahhar olan bir abdine onları musahhar etmiştir. Cenab-ı Hak manen şu ayetin lisan remziyle der ki, ey insan! Bana itaat eden bir abdime, cin ve şeytanları ve şerirlerini itaat ettiriyorum. Sen de benim emrime musahhar olsan, çok mevcudat, hatta cin ve şeytan dahi sana musahhar olabilirler. İşte beşerin sanat ve fennin imtizacından süzülen, maddi ve manevi fevkalade hassasiyetinden tezahür eden ispirtizma gibi celb-i ervah ve cinlerle muhabereyi şu ayet en nihayet hududunu çiziyor ve en faydalı suretlerini tayin ediyor ve ona yolu dahi açıyor. Fakat şimdiki gibi bazen kendine envat namını veren cinlere ve şeytanlara ve ervah-ı habiseye musahhar ve maskara olup oyuncak olmak değil, belki tılsımat-ı Kur'aniye ile onları teshir etmektir, şerlerinden kurtulmaktır. Hem temessül-ü ervaha işaret eden Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın ifritleri celp ve teshirine dair ayetler, hem فَاَرْسَلْنَا اِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا misüllü bazı ayetler, ruhanilerin temessülüne işaret etmekle beraber celb-i ervaha dahi işaret ediyorlar. Fakat işaret olunan celb-i ervah-ı dayyibe ise, medenilerin yaptığı gibi hezeliyat suretinde bazı oyuncaklara, o pek ciddi ve ciddi bir alemde olan ruhlara hürmetsizlik edip, kendi yerine ve oyuncaklara celbetmek değil, belki ciddi olarak ve ciddi bir maksat için Muhyiddin Arabi gibi zatlar ki, istediği vakit ervah ile görüşen bir kısım ehli velayet misüllü, onlara müncelip olup münasebet peyda etmek ve onların yerine gidip alemlerine bir derece takarrub etmekle ruhaniyetlerinden manevi istifade etmektir ki, ayetler ona işaret eder ve işaret içinde bir teşviki ihsas ediyorlar ve bu nevi sanat ve fünun-u hafiyenin en ileri hududunu çiziyor ve en güzel suretini gösteriyorlar.
Hem mesela Hazreti Davud Aleyhisselam'ın mucizelerine dair İnna sehharnel cibale ma'ahu yusebbihne bil aşiyyi vel işrak ya cibalu evvibi ma'ahu ve'd-dayr ve elennâ lehul hadid ve ullimna mantıkad dayr ayetler delalet ediyor ki Cenab-ı Hak Hazreti Davud Aleyhisselam'ın tesbihatına öyle bir kuvvet ve yüksek bir ses ve hoş bir eda vermiştir ki dağları vecde getirip birer muazzam fonograf misüllü ve birer insan gibi bir serzakirin etrafında ufki halka tutup bir daire olarak tesbihat ediyorlardı. Acaba bu mümkün müdür, hakikat mıdır? Evet, hakikattır. Mağaralı her dağ, her insanla ve insanın diliyle papağan gibi konuşabilir. Çünkü aks-ı sada vasıtasıyla dağın önünde sen elhamdülillah de, dağ da aynen senin gibi elhamdülillah diyecek. Madem bu kabiliyeti Cenab-ı Hak dağlara ihsan etmiştir, elbette o kabiliyet inkişaf ettirilebilir ve o çekirdek sümbüllenir. İşte Hazreti Davud Aleyhisselam'a risaletiyle beraber hilafet-i ruh-i zemini müstesna bir surette ona verdiğinden, o geniş risalet ve muazzam saltanata layık bir mucize olarak o kabiliyet çekirdeğini öyle inkişaf ettirmiş ki, çok büyük dağlar birer nefer, birer şakirt, birer mürit gibi Hazreti Davud'a iktida edip onun lisanıyla, onun emriyle Halık-ı Zülcelal'e tesbihat ediyorlardı. Hazreti Davud Aleyhisselam ne söylese onlar da tekrar ediyorlardı. Nasıl ki şimdi vesait-i muhabere ve vesail-i irtibatın kesret ve tekemmülü sebebiyle haşmetli bir kumandan dağlara dağılan azim ordusuna bir anda Allahu Ekber dedirir ve o koca dağları konuşturur, velveleye getirir. Madem insanın bir kumandanı dağları sekenelerinin lisanıyla mecazi olarak konuşturur, elbette Cenab-ı Hakk'ın haşmetli bir kumandanı hakiki olarak konuşturur, tesbihat yaptırır. Bununla beraber her cebelin bir şahs-ı manevisi bulunduğunu ve ona münasip birer tesbih ve birer ibadeti olduğunu eski sözlerde beyan etmişiz. Demek her dağ insanların lisanıyla aks-ı sada sırrıyla tesbihat yaptıkları gibi, kendi elsine-i mahsusalarıyla dahi Halık-ı Zülcelal'e tesbihatları vardır. Ve dayre mahşura, ullimna mantıkat dayr cümleleriyle Hazreti Davud ve Süleyman Aleyhisselam'a kuşlar envaının lisanlarını hem istidatlarının dillerini, yani hangi işe yaradıklarını onlara Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiğini şu cümleler gösteriyorlar. Evet, madem hakikattır, madem ruh-i zemin bir sofrayı Rahmandır, insanın şerefine kurulmuştur. Öyleyse o sofradan istifade eden sair hayvanat ve doyurun çoğu insana musahhar ve hizmetkar olabilir.
Nasıl ki en küçüklerinden bal arısı ve ipek böceğini istihdam edip, ilham-ı ilahiyle azim bir istifade yolunu açarak ve güvercinleri bazı işlerde istihdam ederek ve papağan misüllü kuşları konuşturarak medeniyet-i beşeriyenin mehasinine güzel şeyleri ilave etmiştir. Öyle de başka kuş ve hayvanların istidat dili bilinirse, çok taifeleri var ki, karındaşları hayvanat-ı ehliye gibi birer mühim işte istihdam edilebilirler. Mesela çekirge afetinin istilasına karşı, çekirgeyi yemeden mahveden sığırcık kuşlarının dili bilinse ve harekatı tanzim edilse, ne kadar faydalı bir hizmette ücretsiz olarak istihdam edilebilir. İşte kuşlardan şu nevi istifade ve tezkiri ve telefon ve fonograf gibi camidatı konuşturmak ve tuyurdan istifade etmek en münteha hududunu şu ayet çiziyor. En uzak hedefini tayin ediyor. En haşmetli suretine parmakla işaret ediyor ve bir nevi teşvik eder. İşte Cenab-ı Hak şu ayetlerin lisan remziyle manen diyor ki, ey insanlar! Bana tam abd olan bir hemcinsinize, onun nübüvvetinin ismetine ve saltanatının tam adaletine medar olmak için, mülkümdeki muazzam mahlukatı ona musahhar edip konuşturuyorum ve cunudumdan ve hayvanatımdan çoğunu ona hizmetkar veriyorum. Öyleyse her birinize de madem gök ve yer ve dağlar hamlinden çekindiği bir emanet-i kübrayı tevdi etmişim, halife-i zemin olmak istidadını vermişim, şu mahlukatın da dizginleri kimin elindeyse ona ram olmanız lazımdır. Ta onun mülkündeki mahluklar da size ram olabilsin. Ve onların dizginleri elinde olan zatın namına elde edebilseniz ve istidatlarınıza layık makama çıksanız. Madem hakikat böyledir, manasız bir eğlence hükmünde olan fonograf işlettirmek, güvercinlerle oynamak, mektup postacılığı yapmak, papağanları konuşturmaya bedel, en hoş, en yüksek, en ulvi bir eğlence-i masumaneye çalış ki, dağlar sana Davutvari birer muazzam fonograf olabilsin ve havayı nesiminin dokunmasıyla eşcar ve nebatattan birer tel musiki gibi nagamat-ı zikriye kulağına gelsin ve dağ binler dilleriyle tesbihat yapan bir acayibül mahlukat mahiyetini göstersin ve ekser kuşlar Hüdûd-ü Süleymani gibi birer munis arkadaş veya muti birer hizmetkar suretini giysin. Hem seni eğlendirsin, hem müstahit olduğun kemalata da seni şevk ile sevk etsin. Öteki lehviyat gibi insaniyetin iktiza ettiği makamdan seni düşürtmesin.
Hem mesela Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bir mucizesi hakkında olan "Kulna ya nâru kûnî berden ve selâmen alâ İbrahim" ayetinde üç işareti latife var. Birincisi, ateş dahi sair esbab-ı tabiiye gibi kendi keyfiyle, tabiatıyla körü körüne hareket etmiyor. Belki emir tahtında bir vazife yapıyor ki, Hazreti İbrahim aleyhisselam yakmadı ve ona yakma emrediliyor. İkincisi, ateşin bir derecesi var ki, burudetiyle ihrak eder. Yani ihrak gibi bir tesir yapar. Cenab-ı Hak, selamen lafzıyla burudete diyor ki, sen de hararet gibi burudetinle ihrak etme. Haşiye bir tefsir diyor, selamen demeseydi burudetiyle ihrak edecekti. Demek o mertebedeki ateş soğukluğuyla yandırır gibi tesir gösteriyor. Hem ateştir hem berttir. Evet, hikmet-i tabiiyede nar-ı beyza halinde ateşin bir derecesi var ki, harareti etrafına neşretmiyor ve etrafındaki harareti kendine celbettiği için şu tarz burudetle etrafındaki su gibi mayi şeyleri incimad ettirip manen burudetiyle ihrak eder. İşte zemherir burudetiyle ihrak eden bir sınıf ateştir. Öyleyse ateşin bütün derecatına ve umum envaına cami olan cehennem içinde elbette zemheririn bulunması zaruridir. Üçüncüsü, cehennem ateşinin tesirini men edecek ve eman verecek iman gibi bir madde-i maneviye, İslamiyet gibi bir zırh olduğu misüllü. Dünyevi ateşinin dahi tesirini men edecek bir madde-i maddiye vardır. Çünkü Cenab-ı Hak İsmi Hakim iktizasıyla bu dünya darul hikmet olmak hasebiyle esbab perdesi altında icraat yapıyor. Öyleyse Hazreti İbrahim'in cismi gibi gömleğin de ateş yakmadı ve ateşe karşı mukavemet haletini vermiştir. İbrahim'i yakmadığı gibi gömleğini de yakmıyor. İşte bu işaretin remziyle manen şu ayet diyor ki, Ey milleti İbrahim, İbrahim vari olunuz. Ta maddi ve manevi gömlekleriniz, en büyük düşmanınız olan ateşe hem burada hem orada bir zırh olsun. Ruhunuza imanı giydirip cehennem ateşine karşı zırhınız olduğu gibi, Cenab-ı Hakk'ın zeminde sizin için sakladığı ve ihzar ettiği bazı maddeler var. Onlar sizi ateşin şerrinden muhafaza eder. Arayınız, çıkarınız, giyiniz. İşte beşerin mühim terakkiyatından ve keşfiyatındandır ki, bir maddeyi bulmuş ateş yakmayacak ve ateşe dayanır bir gömlek giymiş. Şu ayet ise ona mukabil bak ne kadar ulvi, latif ve güzel ve ebede kadar yırtılmayacak Hanifen Müslimen tezgahında dokunacak bir hulleyi gösteriyor.
Hem mesela ve alleme Adem'el esmâ'e külleha. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın davayı hilafet-i kübrada mucize-i kübrası talim-i esmadır diyor. İşte sayr enbiyanın mucizeleri birer hususi harika-i beşeriyeye remzettiği gibi, bütün enbiyanın pederi ve divan nübüvvetin fatihası olan Hazreti Adem Aleyhisselam'ın mucizesi, umum kemalat ve terakkiyat-ı beşeriyenin nihayetlerine ve en ileri hedeflerine sarahata yakın işaret ediyor. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, manen şu ayetin lisan-ı işaretiyle diyor ki, Ey Beni Adem! Sizin pederinize melaikelere karşı hilafet davasında rüçhaniyetine hüccet olarak bütün esmayı talim ettiğimden, siz dahi madem onun evladı ve varisi istidadısınız, bütün esmayı taallüm edip, mertebe-i emanet-i kübrada bütün mahlukata karşı rüçhaniyetinize liyakatınızı göstermek gerektir. Zira kainat içinde bütün mahlukat üstünde en yüksek makamata gitmek ve zemin gibi büyük mahlukatlar size musahhar olmak gibi mertebe-i âliyeye size yol açıktır. Haydi ileri atılınız ve birer ismime yapışınız, çıkınız. Fakat sizin pederiniz bir defa şeytana aldandı, cennet gibi bir makamdan ruh-i zemine muvakkaten sukut etti. Sakın siz de terakkiyatınızda şeytana uyup, hikmet-i ilahiyenin semavatından tabiat dalaletine sukuta vasıta yapmayınız. Vakit be vakit başınızı kaldırıp, Esma-i Hüsna'ma dikkat ederek, o semavata uruc etmek için fünununuzu ve terakkiyatınızı merdiven yapınız. Ta fünun ve kemalatınızın menbaları ve hakikatleri olan Esma-i Rabbaniyeme çıkasınız ve o esmanın dürbünüyle kalbinizle Rabbinize bakasınız.